Efendim bu haberimizde de izledik. Bir örneğini gördük. Türkiye'nin gündeminde kira anlaşmazlıkları var. Yaralanmalar hatta ölümlerle sonuçlanan ev sahibi kiracı kavgaları sıradanlaşmaya bile başladı neredeyse. Tahliye davalarında ise rekor bir artış yaşanıyor. Peki hukuki süreç nasıl işliyor? Ev sahiplerinin, kiracıların hakları ne? İşte yanıtlar.
Merhaba, kolay gelsin. Evime baskın uyguluyorlar. Ev sahibi evime baskın uyguluyor.
En çok tabii ev sahipleri geliyor. Kiracımı evden nasıl çıkartabilirim? Son zamanlarda zaten gelen neredeyse 10 davadan 6'sı tahliye davası oluyor.
Kira anlaşmazlıkları mahkemelere taşındı ama o davalar aylarca sürünce ev sahibi kiracı kavgaları tavan yaptı.
Ekonomik sıkıntıların bir yerde dışa vurumu bu.
Bize 8 bin liraya veriyor. Kendi kızı 15 bin liraya başka bir yere oturması gerekiyor. Şimdi bizden 8 bin alacak. Bizi çıkartamıyor yasal hükümden. Yani
Bir kere sen burada terör yaratıyorsun.
Sizden başka burada ahlaksız, terbiyesiz yok.
Türkiye'de ev sahipleri ve kiracılar arasındaki gerilim gün geçtikçe tırmanıyor. Bu gerilimler yer yer yaralanma, hatta ölümle sonuçlanabiliyor.
Kiracılarda daha çok ev sahibinin işte şiddete yöneldiğinden, işte kapının anahtarlarını değiştiren ev sahipleri var, işte kiracıyı tehdit eden ev sahipleri var. Kiracı savcılığa suç duyurusunda bulunabilir. Ev sahipleri haklıyken haksız duruma düşebilirler.
Kiracım olsa bu muameleyi yapmam. Daha adaletli olurum diye düşünüyorum.
Peki olay şiddete varmadan ev sahibiniz veya kiracınızla yaşadığınız problemi hukuki yollarla nasıl çözebilirsiniz?
Kiracı eğer kirasını düzenli ödüyorsa, konutu uygun bir şekilde kullanıyorsa bir sebep göstermeden kiracıyı tahliye edemezsiniz. 1 artı 10 yılı aşkın süredir ikamet eden kiracıya karşı ev sahibi tahliye talebinde bulunabilir.
Mahkemeler tahliye davasından geçilmiyor ama süreç de uzun.
Artan iş yoğunluğundan dolayı mahkemelerde bir yıldan önce duruşma günü verilemez hale gelmiştir.
Mahkemeye verdiler. Vermez olurlar mı? Dediler ki siz bizi nasıl çıkarırsınız? Dava düştü. Hiçbir şey olmadı. Bize dedi ki tamam oturun.
Vay beni kestin deyip orada oğullarıyla beraber bana vurmaya başladı.
Bazı durumlarsa açık tahliye nedeni.
Ev sahibinden habersiz bir şekilde ciddi anlamda bir tadilata girişmişse, yıkım yapmışsa, kiracının herhangi bir yüz kızartıcı eylemde bulunduğunu tespit edilirse ihtiyaç durumunda kiracıya karşı tahliye talep edebilir.